Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayınımda sizlerle tekrar buluşmak çok güzel. Kastamonu Canlı Hayvan Pazarı'nda videomun ikinci bölümünü başlatıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar burada da değerli bir abimiz var. Ali abi. Her pazarda görüyorsunuz. Her zamanki gibi neşesi yerinde. Hiç bitmez neşe.
Hiç. Enerji tükenmez, enerji.
Evet.
Enerjik bir şey.
Yine A, B, C, D, E diyeceksin ama yok.
He. A, B, C, D, E. Bir tane eksik bak. Oraya bir tane olsaydı E olacak.
Evet. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlar altışar kağıt diyor.
Evet.
Müşterilere de biraz aşağısına verebiliyor. Yani neredeyse 7'şer yüze. 650 şere o civarda. 5750 şere de vereceğim.
Hayırlısı. Allah'a emanet, görüşürüz. Burada da güzel danalar var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah. Ne istiyoruz bu iki taneye?
Abi bunları 23 bin lira para istiyoruz.
1, 2.
23 bin lira ikisine.
Tamam. Başka var mı diye şey yaptım. Şöyle gösterelim.
8 lira aylık.
8'er aylık. Ben geliyorum, o geliyor. <laughs> Diğeri de şu. İnşallah satarsın abi.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Allah'a emanet, görüşürüz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız abi?
İyi Allah şükür.
Böyle tam arada kalmışsın.
Anca burayı bulabildik.
Evet. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 8'er buçuk diyoruz ama.
8'er buçuk diyoruz. 10 aylık.
7 tane.
7 tane var.
8'er, 10'ar aylık öyle.
8-10 ay arası. İnşallah satarsın abi. Allah'a emanet, görüşürüz.
Konuşma ya, bırak da abi. Tamam. Kendi hayırlar 48'e. Ha 48'e var ve hayır gör var mı 48'e var mı tamam işte ha. Ha.
Yine sana veriyorum. Vallahi fazlaya satıyorum. 8'lerden çok fazla.
Tamam fazla konuşma.
Hayırlı olsun abi.
Sağ olun.
Şunları mı aldı abi?
Ya hayırlı uğurlu olsun.
Ne diyorsun Az?
Kaç tanesini aldı abi ya? Çözemedim orayı.
6 tanesini yaz.
Parasını ayın 15'inde mi vereceğiz?
Yok yok.
Yok.
Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6. 48'e bitti değil mi?
Yok. 8'e 8'e. 8'e 8'e.
Tamam. 6 kere 8 48 işte.
He.
Hayırlı olsun diyelim.
Var var. Senin bu her yerde kredin var.
Burada takipçilerim var.
Sen beni mi kolluyorsun devamlı başına gelirken buraya?
Vallahi güzel.
Selamünaleyküm, nasılsınız?
Aleykümselam. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çekimlere devam.
İyi, çok güzel.
Tanıyalım isimler.
Baltacıdan kasap yaşar.
Evet.
Cide'den kasap Yunus.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol, teşekkür ederim baba.
Nereye gidiyor bunlar?
Çorum Kargı.
Çorum Kargı. Şöyle. Evet, zor yükleniyor. Kaç tane aldınız abi?
Aldım.
Kaça bitti bunlar?
Abi 6'şer buçuk.
6'şer buçuk.
Neresi bu?
Hayırlı olsun, tüyü kadar bereketini gör abi.
Eyvallah.
Allah'a emanet, görüşürüz.
İşin gücün rast gelsin abi.
Allah razı olsun. Da abim toplamış, yüklüyor. Maşallah. Şöyle çekeyim abi. Kastamonu'da kalacak bunlar, öyle mi?
Evet, Kastamonu'dan göndermez bunları.
<laughs>
İstanbul'a gidecek, beslenecekler.
Besiye çekeden sonra İstanbul'a gidecek.
Evet, Allah nasip ederse.
İnşallah. Kaça bitti bunlar?
Bunlar 5'er bin lira, 5'er bin lira.
Ne alırsan 5 lira.
Danalar, danalar değil ya, düveler.
Ha, bu dana
Bızağlar, bızağlar, danalar 7'şer buçuk.
7'şer buçuk. Düvelerde 5'e.
5'er lira.
Hayırlı olsun. Şöyle de pazarı bir
Babam sağ ol.
çekeyim tepeden. Bayağı yoğun. Düştü. Hava sabah sıcaktı, şimdi soğudu. Burada da buzağlar var. Sahibi de burada. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Hani pazarda yüzü gülen sayılı insanlardan biri de sensin ha.
Ben nasıl olsa mal satamadık. Kederden gülüyoruz biz de.
Evet. Ne istiyoruz bu buzağlara?
Bunları 5'er buçuk.
5'er buçuk diyoruz. Kaç aylık bunlar?
Bunlar 6'şer aylık.
6'şer aylık. İnşallah satarsın.
İnşallah, inşallah.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin. Erkek buzağlar.
Kaça verecekmiş?
7'ye.
7. Sen kaç istiyorsun?
4 alalım dedim abi.
4'e mi? Ne yaptın ya?
Ne yaptın ya?
Sen 5 alalım de. Bu amca 6 desin.
Evet şunlara.
Evet.
Çeker.
Nerenin malı abi bura? Kim derler sana? Sen nasıl tanıtırız?
Pazarlık bitmez.
Biter biter bunlar yapar.
Çabuk bitirin.
Bunları 6 de Mehmet abi sen.
6 deyince bitirmem lazım abi.
Bak bunları 5 liraya yapıyoruz. 5000 liraya.
Sağ ol abi.
Yaptık 5000 lira bak.
Yok abi.
Ne hadi sallayın. 5 milyar. Yaptık.
Hayırlı olsun.
Bitti bak ne bana bitti.
Dişi buzağlar. Selamun aleyküm. İsim ne?
Erol Kalemci.
Erol abim yüklüyorsun, merak ettim bunlar.
Bunlar kurbanlık, senenin kurbanlıkları 2022'nin.
Senenin kurbanlık yerli inekler.
Evet.
Kaç tane aldın?
7 tane.
7 tane.
8 mi?
8 mi? Bak. Kaça aldın?
Kaça aldık?
7 milyar ikişer 4 milyar ikişer yüz.
4200.
Kurbana kadar.
Kurban vadesi 9 ay vade.
9 ay vadeli.
Evet.
O. Nereye gidecek şimdi bunlar?
Bunda şimdi Kastamonu merkeze gidiyor.
Merkez. Kastamonu merkeze.
Kastamonu merkez. Hayırlı olsun diyelim abi. Tüy kadar bereketini gör.
Sağ olun abi. Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet, görüşürüz. Burada Iğdır'dan gelip mal toplayan kardeşlerim var. Birazdan konuşuruz. Bayağı hazırlıklı gelmişler. Aşlar maçlar. Bunlar Iğdır'a gidecek.
Evet abi, bunlar Iğdır'a gidecek hayırlısıyla. İnşallah iyi bir pazar olur da biz de Iğdır'da satıp ekmek yiyebiliriz.
İnşallah abi. Kaç tane aldınız?
Vallahi 51 tane abi.
51 tane.
Evet abi.
Şunlar da var.
Evet, bunlar da var abi.
Gelecekler de var.
Gelecekler de var.
Kaça aldınız?
Tane 6 lira 7 lira mal oluyor işte abi.
Yani.
6-7 dışarı alıyoruz. Götürüp orada bir ekmek parasına biz de veriyoruz işte.
İnşallah. Iğdır pazarına da gelirim. Orada da karşılaşırız.
İnşallah abi, inşallah. Bekleriz abi. Buranın hayvanı kalite diye geliyoruz buraya. Bizim Iğdır'da hayvan çok.
Evet.
Bura biraz daha kaliteli, daha iyi. Yani biz de ekmeğimizin peşindeyiz işte.
Evet, buranın hayvanı gelişimi cüsseli iyi oluyor yani.
Tabii tabii iyi. Tabii iyi oluyor, iyi oluyor. Belli bir süreden sonra artık önünü geçemiyorsun. Çok iyi oluyor.
Evet. Size hayırlı yolculuklar.
Sağ ol abi, teşekkür ettim. Allah razı olsun abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Teşekkür ettim.
Nasılsın abi?
Nasılsınız?
Vallahi geldik pazarınıza. Şimdi şu buzağı bu ineğin mi?
O ineğin. 1,5 aylık buzağı.
1,5 aylık. Kaç yaşında bu inek?
İnek de 3 yaşında falan.
3 yaşında. Süt ne kadar veriyor?
6 yaşında falan olması lazım yaş olarak. Benim tecrübeme dayanarak.
Ha. Evet, 6 yaşında dedi baba.
Öyle 6 yaşında.
Doğru. Kendisi bakıyor da.
Ne kadar süt veriyor?
Akşam sabah 10 litre süt verir yani.
Akşam sabah. Ya tanesi.
Tanesi tanesi.
Şu yanındaki inek o doğum yapmış. Kaç doğum yapmış?
O da normalde 3. Buzağı karnında olması lazım.
Yani şu anda gebe.
3 aylık gebe, evet.
Evet. Ne istiyoruz fiyatları?
Biz ona 10 bin dedik.
Şu baştakine 10.000 dedik.
Baştakine.
Şu buzağlıya.
Buzağlıya 13 bin dedik ama piyasa öyle ölgün ki bu tarafına 9 bin verildi. Öbürküne 7 bin verildi.
Hayırlısı inşallah satarsın abi.
İnşallah hayırlısı artık oğlumun işi yok. <laughs> Tabii üniversite mezunu.
Evet.
Bu
Üniversitede işsiz çok zaten.
üniversite mezunu ve artık bunlarla uğraşmak zorunda gibi ama bu da kazandırmıyor.
Bu gidişle bu işle bitecek gibi ama inşallah önümüzdeki yıllarda gençlerimiz daha iyi bir geleceğe sahip olur.
İnşallah kesin.
Hayvancılık da daha bir güzelleşir inşallah.
Aynen aynen. Yani şimdi herkes ne yapacağını şaşırmış vaziyette.
Doğru söylüyorsun.
Üniversite mezunu öyle, çiftçi öyle. Allah yesin çünkü yem, efendim her şey pahalı olduğundan insanlar şaşırmış durumda. Allah yesin.
Tekrar iyi satışların olur abi inşallah. Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ olun, hayırlı günler. Teşekkür ederim.
Değil değil.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
Ha, rahatsız olmasaydın ya. Otursaydın.
Efendim?
Rahatsız olmasaydın otursaydın diyorum.
Yok abim yok. Bizim işimiz bu.
Ne istiyoruz? Evet. Ne istiyoruz bir ne?
Yine 12.
12 bin lira. Gebe değil.
Değil kısır.
Kısır. İnşallah satarsın abi.
İnşallah abi.
Çarşı pazarın bol olsun, işi gücün rast gelsin.
Allah razı olsun. Senin de işin nasıl?
Eyvallah.
Pazar işi böyle.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Şükür olsun abi. Siz de iyisiniz.
İyiyiz elhamdülillah. Ne istiyoruz bu düvelere?
Güveleri 6'şer lira para istiyoruz abi.
6'şer lira.
Hem kurbanlık hem damızlık.
Evet. İnşallah satarsın.
İnşallah.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Size de Allah kolaylık versin.
Eyvallah. Sağ olasın.
Arkadaşlar muhtarın mallarını daha önceki videomda tanıtmıştım. Çubuk'ta yine karşımıza geldi. Nasılsın abi?
İyiyiz Allah'a şükür.
Kaça bitirdin bunları?
Bunları 55 liraya bitirdik.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 tane.
55 bin liraya hallettin.
Evet, besilik inek.
Aynen. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Hayırlı görevler.
Başka pazara gitmeseydim yarın Çubuk'ta görüşürdük.
<laughs> Yarın çıkıp.
<laughs> Hadi.
Gelirsen çayımızı iç.
İnşallah. Allah'a emanet, görüşürüz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
Şükür abi. Devam.
Toplaya toplaya bu kadar malı getirdim buraya.
Bir araya getirdim.
Maşallah. Kaça bitti bunlar?
Abi bunlar üstü üstüne 5440'ar liraya geldi bize işte. Şimdi Adapazarı'na götüreceğiz şimdi.
5000 küsür.
Orada satmaya uğraşacağız.
Tamam, hayırlı olsun diyelim tekrar.
Sağ ol abicim.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Allah'a emanet.
Arkadaşlar burada da bir takipçim var.
Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsim?
Salim Sarıyakup.
Salim abim, nereden geliyorsun?
Buralıyız, Kastamonu merkezden.
Kastamonu. Ha. Bunlar düve mi?
Bunlar dişi, düveler.
Evet.
Evet. Sağ ol.
Dur seni de meşhur edelim, dur.
Yok ben meşhurum zaten.
Hadi bakalım. Aha içeri mal giriyor.
Abi şunları çekelim abi.
Aman aman.
Nereye çıkıyoruz abi biz?
Dur söyleyeceğim nereye çıkacağını.
Çek dayı, çek çek. Bizi de çektin değil mi arkadaş?
Aha çık.
Çek lan emmi.
Tamam.
Burası Kastamonu Pazarı, Sultan Pazarı arkadaşlar.
Evet. Soralım bakalım. Kaça bitti bunlar?
Abi bunlar karışık ya.
Karışık. Ortalama.
5-5,5'larda ortalaması.
5-5,5.
Hoş geldin hacım. Sağ ol hacım, merhaba.
İnatçı çıktı birazcık. Salim abi görüşürüz.
Abi teşekkür ettik. Ayağına sağlık. Güle güle.
Salim Bey pazarımızın çiçeğidir.
Senle de görüşürüz abi. Arkadaşlar burada da düveler var. Bunları aldığı fiyat 6250 TL. Hayırlı olsun diyelim. Konya'ya gidecek. Maşallah diyeyim ya. İyi toplamış. Burada yine mal toplayanlar var. Onlar müsait. Selamun aleyküm. Nereden geldiniz?
Kırıkkale.
Kırıkkale'den. Hangi şunları mı topladınız?
Aynen öyle.
Evet. Kaç aylık bunlar?
12 aylık abi bunlar. Bir yaşındalar.
Ha. Kaça mal oldu?
8250.
8200.
8200.
Daha sahibi de orada. Çek onu, çek onu.
Tamam, onu da çekeriz.
Yaktı o bugün bizi.
Bu mu yaktı?
Hayırlaşın abi, hayırlaş.
Hayırlı olsun diyelim.
Damada hayırlı olsun de.
Dayı benden Allah zarar etmez. Tövbe olsun ben çok meyminatlıyım.
Şunlar da
8750 oldu onlar da.
8800'ler.
Şunlar. Hayırlı olsun diyelim tekrar.
Sağ olsun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun. Arkadaşlar burada da Kırıkkale'den gelmiş yine malları toplamış. İsim ne?
Esat Bulut.
Esat abim, bu sıra senin diyorsun.
Evet.
Kaça mal oldu bunlar?
Abi şunu 9'a aldım.
9.
10.300.
10.300.
Şu yerde yatan 1. Ayaktaki 3 tane de 12.250'şer tanesi.
Evet, şöyle de. Çok güzel. Yani kaliteyi almışsın.
Bir de bu üçünü aldım abi.
Bu üçü
Bir de bu üçünü ayrı aldım.
ayrı aldın. Kaldırma kaldırma. Bunları kaç aldın?
Bunları da 11'er liraya aldım.
11'er liraya. Hayırlı olsun diyelim. Kazasız belasız götürmek nasip olsun. Allah'a emanet ol abim. Görüşürüz. Evet, burada takipçim var her zamanki gibi. Nasılsın tekrar? Evet, burada da bir danamız var. Sahibi de Hacı abi. Hacı abi ne istiyoruz buna?
16.
16. Şöyle. Ağırlık ne geliyor şu anda?
620 kiloymuş.
620 kilo. Hayırlı olsun inşallah. Satarsın. Arkadaşlar burada da simental dişi buzağlar var. Sakarya'dan gelmiş abim.
Evet, aldık.
Hoş geldin.
17 adet bize hayırlı olsun.
17 tane.
Evet.
Kaça aldın?
3 lira.
Tanesi.
Evet.
Tanesi 3000 lira. Kameraya da çıkmak istemiyormuş. Tekrar hayırlı olsun. Hayırlı yolculuklar diyelim. Tüyü kadar hayrını bereketini gör.
Teşekkür ederim. Amin amin amin. Yem pahalı yem.
Evet. O konu ayrı bir şey. Tekrar görüşürüz. Allah'a emanet.
Amin amin abi.
Arkadaşlar Kastamonu Canlı Hayvan Pazarı'nda videomun ikinci bölümünde tamamladım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenide ve yorumda bulunmayı kesinlikle unutmayın. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.